Sular durulmadan sefere gitmen doğru mu? Senden ayrılmak istemiyorum. Hele ki bu son yaşananlardan sonra.
Payitahtta nizam sağlamadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Çok sevindim. Artık sarayda kime güvenebilirim bilmiyorum. Vezir-i Azam'ın kim olacak? Karar vermişsindir herhalde.
Henüz belli değil.
Sen en doğrusunu bilirsin tabii. Kuvvetli, tecrübeli bir paşa lazım. En önemlisi de sadık olması. Murat Paşa gibi. Eğer mührü alırsa tüm hainlerin gözü korkar.
Murat Paşa elbette. Çok kıymetli.
Şüphelerim varsa bilemem tabii. Sonuçta benim malumatım işittiklerimden ibaret.
Niye geldik buraya? Hünkârımız canımı bizzat alacak değil mi?
Orasını ben bilmem.
Gel. Sarayda sultanlarımızın emirlerine amade onlarca ağa var. Şüphesiz hepsi emirleri uygulamakla yükümlü. Lakin bunun da bir hududu var. O hudut nedir Bülbül Ağa?
Hanedanımızın yüce reisi olan siz, hünkârımıza sadakattir hudut. Aleyhinizde olan hiçbir emre itaat edemeyiz.
Ederseniz ne olur Bülbül Ağa?
İdam ediliriz hünkârım.
Sen o gözü dönmüş sultanın her emrini istisnasız yerine getirdin. Bir tek şey haricinde. Kösem Sultan. Canını almalarına mani olmuşsun. Kaçmasına yardım etmişsin.
Bu yüzden hünkârımız senin akıbetine benim karar vermemi istedi Bülbül Ağa. Ben de canını bağışladım.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım.
Bu demek değil ki cezasız kalacaksın. Tenzili rütbeyle sıradan bir harem ağası oldun. Malına mülküne el konuldu.
Peki. Hünkârım, sarayda kalmama müsaade var mıdır?
Sen o gün sadece Kösem'in canını değil, benim canımı da kurtardın Bülbül. Aldığın her nefesi buna borçlusun. Bilesin.
Sana bir can borcum vardı. Onu ödedim, hesabımız kapandı. İleride pişman olmam değil mi Bülbül Ağa?
İstikbalde ne olacağını bilemeyiz sultanım.
Pekala tahminlerimiz olabilir. Mesela sen benim yüzümden canından olacaksın. Ya bizzat ben vereceğim ölüm emrini ya da sen kendini benim için feda edeceksin.